Musunuz? Bilmiyorsanız bile kolay. Ben söyleyeceğim, siz tekrar edeceksiniz. Ben ne diyorsam onu yapacaksınız. Farklı bir şey yok. Bu kadar.
Hocam ben çok kısa bir şey söyleyebilir miyim?
Tabii.
Türkiye'ye geçmeden. Hem e, şimdi yemek olayı da olduğu zaman bu sefer ben konuşamayacağım.
Çevirelim mikrofonu. Ben
Şimdi öncelikle sizlere teşekkür ederim. Böyle güler yüzünüz, efendiliğiniz, bizi önemseyip buralara gelmeniz. Öncelikle Hacı kardeşimiz çok insan biriktirdi. Arkasından para da birikti kendiliğinden tabii. Ben e, elli sene önce buradan ayrıldım, İstanbul'a yerleştim. Dünyanın her yerine gittim mesleğim gereği. Bir uzak doğuya gitmedim, orada çok uzak olduğu için gitmedim. Ben e, Özvatan'da ve İstanbul'da çok mutlu oluyorum. E, İstanbul'a her gelen bana, bana uğrar, ben ondan ayrıca bir keyif duyuyorum. Sizlere de buradaki güzel insanları, hepsinin yüzlerinde tertemiz bir ifade var. Maltepe, Akif Paşa denildiği zaman gelip beni bulun, ziyaretime gelin. Başımızın üstünde yeriniz var. Her şey için teşekkür ederim. Hacı Bey'e özellikle, başkanlara, gelen arkadaşlarımıza. Burada hepsi pırlanta gibi insanlar, seçkin insanlar. İnsan biriktirmek güzel ama iyi insan biriktirmek çok farklı. Onun için bu iyi insanlarla beraber olduğum için ben çok mutluyum. Çok teşekkür ederim her şey için.
biz de teşekkür ediyoruz ve artık mikrofon Ali İhsan Hocam'da.
Sağ olun.
Bu bir halay türküsü. Eskiden bilirler. Çok hatırlayacaklarından eminim arkadaşlarımın. Tarlada dikili taş, tarlada dik. Şimdi sizde. Tarlada dikili taş, tarlada dikili taş. Çift sürer iki kardeş, çift sürer iki kardeş, çift sürer iki kardeş, çift sürer iki kardeş. Büyüğü şöyle böyle, büyüğü şöyle böyle, büyüğü şöyle böyle, büyüğü şöyle böyle. Küçüğü bana yoldaş, küçüğü bana yoldaş, küçüğü bana yoldaş, küçüğü Bana yoldaş. Hoppa villi mavilli, hoppa villi mavilli, hoppa villi mavilli, hoppa villi mavilli. Üzüm koydum sepete, üzüm koydum sepete, üzüm koydum sepete, üzüm koydum sepete. Yar oturur tepede, yar oturur tepede, yar oturur tepede, yar oturur tepede. Para verdim almıyor, para verdim almıyor, para verdim almıyor, para verdim almıyor. Gözü elmas küpede, gözü elmas küpede, gözü elmas küpede, gözü elmas küpede. Hoppa villi mavilli, dost mavilli mavilli, hoppa villi mavilli, dost mavilli mavilli, hoppa villi mavilli, dost mavilli mavilli, hoppa villi mavilli, dost mavilli mavilli.
Ağzına sağlık, ağzına sağlık.